Dustum. Pasaport. Nefes al. Konuşma işini bana bırak. Pasaport. Gel gel, gel. कहा पटना बस पटना पटना में तो बाढ़ में जा लेकिन हमारी रेंज में कहा कुछ है अभी तक कुछ नहीं

Şunu çok açık ve net söylediğimi hatırlıyorum. Otobüsü durdurun. Evet, otobüsü durdurun. Otobüse ateş açın demedim. Bu iki kelime arasındaki fark çok açık. Durdurun. Ateş edin. Durdurun. Ateş edin. Bu iki kelime sence aynı mı? İşler kontrolden çıktı. Pardon seni anlamadım ne dedin? Kontrolden çıktı. Her şey kontrolden çıktı. İşlerin kontrolden çıkmasından nefret ederim. Siktiğimin bir işini bile beceremedin. Siktiğimin ayakkabıları da hep kan oldu. en azından iyi bir tarafı da var. İşleri tamamen bok etmemiş. Ayağa kalk evlat. Bu gözleri nerede olsa tanırım. <laughs> Olanlar için kusura bakma. Bunun şey olması gerekiyordu. Böyle değil. Senin için bir parti hazırladık. Ama senin adını bile bildiğimi sanmıyorum. Bu da kim? Ha? Senin artı birin mi? <laughs> Güçlü sessiz tip sevdim. Tüm bu olanlar karşısında gerçekten çok utanmış durumdayım. Her şeyin çok basit olması gerekiyordu. Ama bilirsin sen maymunları beslersin onlar da birbirlerine kakalarını fırlatırlar. Ah, şunu bir tutar mısın bir saniye ee, ufak bir şey sadece. Evet kamereye doğru bak. Evet, işte böyle. Harika. Bunlar konusunda endişelenme oğlum. Yakında bunların hepsi arkamızda kalacak ve birlikte müthiş bir maceraya atılacağız. Çünkü senin için tüm randevularımı iptal ettim. Sen ve ben ortalığı yakacağız. <laughs> Should I stay or should I go? Pre order now for a free upgrade to the limited edition. Includes three extra story missions and a bonus impaler harpoon gun. Pre order now Far Cry 4, available November 18th, 2014.